Herkese merhabalar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olup siz sesini açık bırakmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin sevilen güzel oyuncu Selçin Sangu'dan yepyeni görüntüler geldi. Sangu'nun yeni görüntülerini sizlere sunmaktayım. Umarım sizler de beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi Seyyarlar diliyorum hoşça kalın.